Evet, merhabalar. Hoş bulduk, sağ olun. Efendim biz Bafra Nostalji programı kapsamında Bafra'nın mahallelerini, efendim buradaki yaşayan büyüklerimizi, gençlerimizi dünden bugüne kimler geldi, kimler yaşadı, efendim nerede, hangi esnaflar vardı? Bu konuda biz Bafra ile ilgili böyle mahallelerimizde programlar yapıyoruz. Bugün tabii Gazipaşa Mahallesi'ndeyiz. Bafra'nın bilinen en eski mahallelerinden birçoğumuzun, büyüklerimizin yaşadığı bir yer. Şu an yine Gazipaşa'da burada yaşayan, büyüyen Bafra'nın çocuğu, yazar bir arkadaşımız Hayri Varol. Kendisiyleyiz şu anda. Tabii burada niye şu an buradayız? Onu kendisi güzelce izah etsin. Şöyle bir başlayalım bakalım.
Evet. Teşekkür ediyorum Harun abicim. Şimdi evet böyle şeyler de olabiliyor neyse.
Tabii doğal, evet.
Şimdi normalde izleyenimizin karşısında daha bir şey durmamız gerekiyor. Ben şu şekilde durdum siz konuşurken. Bunun bir anlamı vardı.
Evet.
Şöyle açıklayayım. Şimdi dediniz ya niye buradayız? Neden buradan başladık?
Evet.
Burası bizim bakkal dükkanımızdı. Benim çocukluktan kurtulup evet.
Bulunduğumuz yer, bu iş yeri, evet.
Şu an Gazipaşa Merkez Aile Çay Bahçesi diye geçiyor ama bizim bakkalımızdı burası.
Ümit Bey arkadaşımızın bir işletmesi, evet.
Evet, evet. Niye ben böyle duruyordum? Çünkü işte o günlerdeki taze bir genç. Babamın olmadığı zamanlarda bakkalı bekleyen ben bu bakkalın kapısında böyle dururdum.
O günlerde kaç yıl önce, kaç yıl önce oluyor ortalama?
Evet, o günlerde kaç yıl önce? 87, 88, 89 o yıllarda daha tam böyle delikanlı çağlarımızın ilk yılları, ilk filizlendiği yıllar, ilk şekillendiğimiz yıllar.
Ya, bayağı, evet, bayağı bir zaman. Genç. Evet. Evet.
Böyle dururdum işte. Böyle bir sert bir bakışım vardı. Halbuki esnaf niye öyle bakar?
O kadar sert de değiliz de, he? Ya müşterileri kaçırmayalım falan.
<laughs> Esnaf niye öyle bakar ama öyleydik işte.
Evet.
Aslında yani burada ben bir ah çekerek başlarım yani. Çünkü şu mekan Şu mekan hayatımda yani o kadar önemli, o kadar kıymetli ki, o kadar kıymetli yeri var ki, o kadar birçok şeyi ben burada keşfettim.
Evet. Bir mazi var, bir tarih var.
Tabii, tabii. Şimdi şöyle bir şey vardır. Bazı şarkılar vardır. Onu bir şehirde dinlersin. Sonra aradan yıllar geçer, seneler geçer. O şarkı o şehirde kalır.
Tabii.
Şöyle kalır yani. Artık o şarkı o şehre aittir. Şu şekilde, şu şekilde yani yıllar da geçmiş olsa, ne zaman o şarkıyı dinlemiş olsan o şehire gidersin, o anılara gidersin.
O orada söylendi. Evet, kesinlikle.
İşte o kasetlerde tanıştığımız zamanlar, hatta bir kaset edinebilmemizin çok zor olduğu yıllarda bu bakkalda tabii teyp kasetleri, tabii plaklar bitmiş, kasetler başlamıştı.
O bildiğimiz teyp kasetleri. O dönemdeki kasetler. Evet. Evet.
Ama tabii biz çok kolay <coughs> edinemiyorduk onu. İşte bu mekanda tabii ki
Ya o gelire sahip değildik o günlerde. Çocuk gençlik olarak.
bu mekanda o kadar çok şarkılar dinledik. Şu an halen daha severek dinlediğimiz şarkıları ilk önce burada dinlemişizdir.
Var mı bir iki parça aklınızda öyle hiç?
Vallahi
Sanatçı.
şöyle bir şey, hatta bu sabah daha dinledim onu. Kaset Kazım Birlik diye bir sanatçının, kimse duymamıştır.
Evet, çoğu duymamıştır.
Kazım Birlik. O kaseti de hemen şu köşeyi dönünce orada bir kasetçimiz vardı. Abimler ona plekçi derdiler.
Plak, plek. Evet.
Plakçı değil de öyle hemen bu köşeyi dönünce şurada büfe yok mu şimdi?
Ha, bu caddede yani. He, büfede.
Büfenin olduğu yerde.
He, evet, evet.
Büfenin olduğu yerde Resul bir ismi ama bizimkiler ona plekçi diye öyle takılırdılar yani.
Plekçi. Evet, öyleydi, doğru.
Ben de kasetleri, müziği çok sevdiğim için sürekli onun yanında takılırdım. O hatta pazara çıkardı.
Ya,
Şöyle bir sergi açar, tablo açardı pazarda kaset satardı.
tabii.
Ama pek de işinin başında durmazdı.
Evet.
Ben giderdim onun şeyle, keyifle tezgahını beklerdim.
O merak da var tabii.
Tabii tezgahını beklerdim.
Tabii. Evet, evet.
O da bana öyle kasetler verirdi. O Kazım Birlik o kasetlerden biri. Burada çok dinlemişimdir o kaseti.
Evet.
Sonra Müslüm Gürses'in Sevda Yolu kaseti, Güldür Yüzümü kaseti burada dinlemişizdir.
Ya işte o ne güzel. Her mevsimde kasetler çıkıyordu. Onların bir tanıtımları vardı işte.
Tabii. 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 Sonra haftalık çıkan böyle haftalık gazeteler vardı.
Evet.
Magazin gazeteleri falan.
Evet.
Az sonra gideceğiz. Gazipaşa arasında bir gazetecimiz vardı. Oradan gider alırdım. Burada otururdum. Bazı fotoğraflar keserdim, biriktirirdim falan. Sonra oyuncak satardık. Bir dönem burada oyuncak sattık.
Aynı bakkalın burada önde.
Tabii önünde.
Hı hı.
Tabii burada bir ayrıca bir raf ayarladık. Oyuncaklarımız vardı.
Evet.
İşte buraya girdiği zaman şurada masamız.
Arkada sigaraların olduğu kısım. Ondan sonra şurada bir tane bir yatay bir şey duran bir sandık vardı. İçinde işte toz şeker, ondan sonra pirinç falan.
O günün tam doğal bakkalı yani.
Tabii mahalle bakkalı.
Bakkal eski. Nasıl?
Marketler falan yok o zaman daha.
Tabii tabii.
Marketler falan yok o zaman daha.
Market. Evet.
İşte yani bir bakkalda ne bulunması gerekiyorsa onlar bulunur. Yorgan iğnesi bulunurdu, yorgan ipi bulunurdu. Ondan sonra mendil
Yani iplikten iğneye <laughs> değil mi?
o bez mendiller yok mu? Onlardan bulunurdu.
Tabii.
Ondan sonra
Ya şimdiki selpaklar bilmem neler böyle bir şeyler yok o zaman.
selpakları vardı belki ama yani o mendilden dahi satardı, pamuk satardı.
Mendilsiz pek gezilmezdi. Ya herkesin bir mendili olurdu cebinde. Evet.
Evet, yani bu mekanın bizde böyle bir yeri var Harun abicim. Programımızın ilk başında burada böyle bir ah çekerek başlarız yani kıymetli Gazi Paşalılar.
Evet. Evet.
Burası Türk Ocağı Caddesi. Az ötemizde Kız Meslek Lisesi vardı. Tabii ki Kız Meslek Lisesi'nin giriş saatlerini, çıkış saatlerini heyecanla beklerdik. Yeni genciz, yeni delikanlıyız.
Bayağı bir yoğun tabii, kalabalık oluyor.
Tabii, evet.
Gençlik dönemi.
Evet.
Acaba gözümüze biri ilişir mi falan yani.
Evet, evet. Tabii. Yan tarafımızda bizim bir dönem Sarıköy muhtarlığı yapmış Şükrü Akgüz abimizin dükkanı vardı.
Evet, Şükrü Bey'i biz de tanıyoruz.
Şu karşıdaki Gözde Elektronik İlyas Vangır abinin dükkanı hemen yan taraftaydı o zaman. Az ötesinde yine Kadir Doğan, Berber Kadir Yeşilyazı köyünden bir Kadir abimizin mekanı vardı.
Evet.
Şu an yine orada berber ama kim işletiyor onu bilmiyorum. Tam şu karşı köşede, şu taksinin geçtiği yerde bugün de sohbet ettiğimiz, evet bugün sohbet ettiğimiz
Evet. Şu an taksi durağı. Hı hı. Safet Bey'in orası.
Safet Balık sarı taksi duruyor ya.
Evet, evet.
Tam onun olduğu yerde bugün sohbet ettiğimiz Mehmet abinin manavı vardı. Evleri de üstünde.
Ha, Mehmet Bey'in, evet.
Evet.
Evet, evet, evet.
Evet, manav vardı. Tam şu karşıda da işte etrafı tahta daraba deriz değil mi? O tahta şeyler var.
Taraba, taraba.
Ha.
Bizde de öyle. Taraba derler.
Onlarla çevrili.
Tahtayla güzel böyle çevrilmiş.
Evet. Ne vardı? Ayşe teyze miydi? Bir teyzemizin evi vardı. Yalnız yaşar, tek katlı bir ev. Tam böyle bir cumhuriyet kadını.
Evet, evet, evet. O zamanın Anadolu, Cumhuriyet kadını.
Evet. Evet, tam böyle hani Gazi Paşa'nın o zamanlardaki ruhuna uygun bir ablamızın, teyzemizin evi vardı.
Evet. Evet, evet.
Burası çok hareketli, çok canlı bir cadde gerçekten.
Ya ismi üzerinde az önce de bahsetti, Safet Bey de anlattı. İsmi değişmeyen caddelerden biri.
Evet.
Türk Ocağı Caddesi. Ki zamanında şu anki konağın bulunduğu yerde Türk Ocağı.
Evet, evet.
Dönemi oraya Türk Ocağı varmış.
Vardı.
Çok öncesinde yani Cumhuriyet yıllarının ilk.
Evet. Cumhuriyet'le birlikte Türk Ocağı Caddesi olarak halen devam ediyor.
Evet. Evet. Bugünkü yani buradan başlamamızın sebebi buydu.
Buydu. Evet. Burada baba mekanını komşuları böyle bir anmış olduk.
Evet.
Evet.
Şimdi ileriye doğru geçebiliriz.
Şöyle caddeye doğru geçelim. Ara vermeden böyle anlatarak da geçebiliriz, değil mi?
Olabilir.
Şöyle yürüyelim bir yandan. Şöyle karşıdaki sizle alalım. Böyle Ümit Bey kardeşimizi de orada gördük. Sağ olsun mekanlarını ziyaret ettik. Kendilerine de iyi çalışmalar diledik. Evet, şu an
Tam burada Bafralıların, Gazipaşalıların yakından tanıdığı Hüseyin Çamaş ağamız vardır.
evet,
Onların burada zaireci dükkanları vardı.
evet burası.
Çamaşların.
Böyle biz yürüyerek aynı bu şekilde devam edelim. Gazipaşa'nın merkezine doğru, camiye doğru girelim, değil mi?
Evet.
Evet.
Hatta şuraya kurup şurada da bir sohbet yapabiliriz.
Şöyle. Şimdi
Evet. Şimdi burası Hocaoğlu Sokak diye geçer ama Gazipaşa denildiği zaman akla gelen yer şu aradır.
özellikle.
Tabii özellikle hani benim o zamanlarımdan bahsediyorum.
Tabii tabii tabii.
Gazipaşalılık adında söylemeyin.
Evet.
O zamanlarda Gazipaşa denildiği zaman bu ara bilinirdi yani. Gazipaşa arası.
Evet.
Burası kıymetli Harun abicim. Yani şu göründüğü gibi şu an işte 1, 2, 3 tane insan görüyoruz. 2 tanesi küçük çocuk, bir tanesi kadın. Burası insan kaynayan bir ara.
O kadar yoğun çalışan bir yer, kalabalık bir yer.
Burası o kadar yoğun, çok kalabalık. Çok kalabalıktı. Şimdi yakın köylerimizden Sarıkaya, Balıklar, Doğanca, Sarıköy. Oranın insanları sürekli buradaydılar. Onların alışveriş yaptıkları, vakit geçirdikleri,
Alışveriş yaptıkları, uğradıkları yer, bakkalı, manavı, çay ocağı, kahvehanesi gibi.
tabii kahveleri şu ileride Paşa Dayı'nın kahvesi vardı. Paşa Dayı'nın kahvesi olarak bilinirdi.
Evet, evet.
Sarıköy'de rahmetli o da Tekirdağ'ın Saray ilçesinde geçtiğimiz yıllarda vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Buradan taşındı.
Evet.
Onun kahvesinin oralar. Bu aralar zaten işte traktörler, o zaman tabii traktörler daha yoğun. Traktörler hatta faytonla at arabaları falan hatırlarsın belki.
O dönemde vardı.
Evet vardı yani.
Evet, evet, doğru.
Onlar burası Çok daha başka. Çok renkli bir sokak burası.
Evet. Sokak, merkez.
Evet. Yani tabii camiye kadar olan şu bölge çok renkli, çok hareketli.
Camiye kadar olan o bölge böyle komple. Yani.
Yani böyle daha önceden de hani bahsetmiştim demiştim ya, ben filmleri izlerken çocukluğumda işte daha beri yıllarımıza değil de daha yeni yıllarımızda, çocukluğumuzda izlediğimiz filmleri seyrederken o filmlerin geçtiği mekanları, o filmlerdeki bu bitirme abi hareketleri filan, onları ben Gazipaşa'da oluyor zannederdim.
Evet.
Çünkü
Yani hepsi burada oluşuyor. Evet.
Gazipaşa öyle bir mahalleydi yani.
Gerçekten yani.
Öyle bir mahalleydi. Nereye gittiğimiz zaman işte bakkalın oradan başlıyordu.
Evet.
İşte bakkalın orayla şu arada hatırlanacak, yad edilecek, hatırladıkça çok, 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 evet.
Bir sürü günler var. Yaşanmışlıklar var. Evet. Ne yapalım şimdi?
Evet.
Böyle yavaş yavaş ilerleyelim.
Şöyle ilerleyelim.
Evet. Anlatarak devam edelim. Evet.
Şurada bir dönem Gazipaşa Camisi'nde müezzinlik yapmış Hüseyin Hoca'nın bakkalı var.
Hüseyin Hoca'nın bakkalı.
Evet.
Evet.
Hüseyin Hoca'nın mükemmel bir sesi vardı. Gazipaşa Camisi'nin müezzinin imamı Selahattin Hoca'ydı. Müezzini Hüseyin Hoca dönemimden bahsediyorum. Hüseyin Hoca'nın mükemmel, mükemmel bir sesi vardı.
Makam, kıraat, ses güzel.
İşte genelde onun ezanlarına okul çıkışlarında, ikindi ezanlarında falan denk geldik. O günün yorgunluğunun, sakinliğinin olduğu zamanlarda öyle güzel bir sesle ezan okurdu ki.
İşte o davet de önemli.
Evet, evet,
Cezbetmeli yani.
halen aklımızda.
Evet.
Burası Köşem Kıraathanesi yine bu bölgenin çok, evet, evet, şu an bu yine bölgenin çok kıymetli, önemli mekanlarından biriydi.
Şu bulunduğumuz yer, evet. Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam Kamil ve iki kardeş burayı işleten. Birinin ismi Kamil'di tahminim, diğerini anımsayamadım.
İşletiyordular.
Böyle Yeşilçam aktörlerine benzeyen iki tane yakışıklı.
O günün sanatçılarına benziyordu.
Abi, evet, evet, çok karizmatik iki abi işletiyordu.
Evet.
Biri Kamil, diğerini hatırlayamadım. İşte bakın şu mekan. Burada oturmaya yer bulunmazdı.
Evet. Bayağı da büyük bir yer.
Burada oturmaya yer bulunmazdı. O video kasetlerin çıktığı zamanlarda video filmler gösterdi. Ben şuradan dışarıdan film izlemiştim.
Ya içeriye tabii çok girilemiyor o zaman. Biraz yaş icabı, değil mi?
Ya aynı yerde bulamazsın zaten.
Ha, zaten yer yok.
Evet.
Hatta bir dönem o videolar falan çok meşhur dediğiniz gibi bazen paralı falan da olabiliyordu yani belki bazı dönemler.
Oluyordu, evet, doğru.
Özel filmler falan olursa.
Doğru, doğru, tabii, tabii.
Hı hı.
Tabii o zaman o kasetler büyük VHS kasetler diyoruz.
İkisi de vardı. Beta vardı ve HS vardı.
Değil mi? Beta, beta biraz daha belki sonra gelmişti.
Ama sinemanın bittiği, sinemayı bitiren dönemler.
Evet, sinemanın bitiş dönemi.
Şurada Nazar Kıraathanesi vardı. Burası da aynı yine şey gibi. Orayı çekmeyelim, şu an kadınlar çalışıyor içeride.
Evet.
Yine Köşem Kıraathanesi gibi çok müşterisi olan, hacmi olan, bilinen de bir uğrak yeriydi.
Evet.
Şimdi bir ah çektim ya bakkalın önünde.
Az önce bakkalda, evet.
Ha. Ben bir ah da burada çekerim. Doğuş Lokantası, rahmetli Yusuf abinin lokantası. Burayı mümkün olduğunca şunu daha yakından çekersen memnun olurum.
Doğuş Lokantası isim değişmemiş, öyle mi?
Doğuş Lokantası isim değişmemiş.
Evet.
Burada yediğim kuru fasulyeyi aradan geçen onca yıllara, onlarca yıllara rağmen hiçbir yerde yemedim. Yusuf Usta'nın, rahmetli Yusuf Usta'nın güzelliğini, insanlığını da hiç unutamadım. Rahmet olsun kendisine. Çok güzel bir esnaftı, çok güzel bir insan.
Evet. Demek ki kendi o yapısına yansıtmış, yemeklere de onu katmış gerçekten.
Evet, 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 evet.
İşte önemli olan bu dünkü lezzetler, bu tatlar, o işte güzel insanlar, öyle diyelim.
Evet, burası tabii. Yok yani ne Yusuf Ustalar kaldı, ne de o kuru fasulyeler kaldı, ne de o mekanlar kaldı.
Evet, ne mekanlar kaldı. Evet, maalesef, evet yani.
Ben şimdi bir hafta şurada çekerim aslında. Bir hafta burada çekerim.
Evet.
Niye? Ben işte müzik dinleyen, kitap okuyan, gazete okuyan, dergi okuyan öyle bir çocuktum. Burası da gazete bayiydi. Hoca da aynı yeri derdi.
He, şurası. He, şu kepenkli olan yer değil mi?
Evet. Evet, evet, evet.
Evet.
Yanılmıyorsam orasıydı. Ya burası ya orası ama büyük ihtimal orasıydı.
Büyük ihtimal. Evet.
Hoca da aynı yeri derler. O Tom Mix'leri, Teksas'ları, Zagor'ları, Kızıl Maskeleri, haftalık dergiler var onları.
Evet.
Ben hepsini buradan temin ederdim. Haftalık çıkardı bunlar ve bunları o haftasını heyecanla beklerdim.
Tabii.
Yani burası da benim tabii halen daha sakladığım, o günlerden kalma halen daha sakladığım mecmualarım, kitaplarım var.
Bakalım ne çıkacak, yeni neler var, ne olacak? Evet, evet. Ne kadar güzel işte. O da bir tarih.
Şurada Market Fengar diye bir mekan vardı. Market Fengar, o zamanlar daha marketler falan neredeydi? Yoktu yani. Şura hemen burasıydı.
Ha, burasıydı değil mi? He. Bir de şurada şeyin bakkalı vardı. Mehmet abilerin.
O belki daha benden sonraki yıllarda.
Yanlış söylemeyeyim. Belki daha sonra olabilir.
Ben çıkaramam.
Evet.
Evet.
Onların bakkalları vardı. Yine Erduranların yani. Erduran.
Erduranların, evet,
Evet, evet. Erduran. Erduranların marketi.
Erduranların doğru.
Evet. Şimdi hatırladım ben de.
Şimdi kıymetli Harun abicim, şurası da yine Bafra'nın sembol mekanlarından biriydi.
Evet.
Piknik kıraathanesi.
Şu gördüğümüz
Piknik Hasan abinin yeriydi. Piknik Hasan abi de hem kişiliğiyle hem görüntüsüyle, fiziğiyle kalender,
artist gibi insanlar. Öyle diyelim. O günün artisti değil mi?
karizmatik bir abiydi.
Evet. Karizma.
Bafra'da az sayıda bilardo salonu vardı. Onlardan birisi de burasıydı. Piknik bilardo salonu ve çok işlek, çok hareketli, kıymetli bir yerdi. Şu boş alanda bir kıraathane vardı.
Merkez, merkez. Şu karşıda hemen.
Orada horoz dövüşleri falan yapılırdı. Ondan sonra burada bir lahmacuncu fırını vardı. Üst katta bir ara bizim abimden arkadaşı Arnavut Ali derler, Ali Türk.
Evet.
Hangi köyden onlar? Bu şey taraftan, balıklardan olabilir, o taraftan bir yerden. Onların o kahvecilik işletti bir ara.
Olabilir. Evet. Doğrudur.
Ve Gazi Paşa Camimiz.
Evet. Tarih işte şimdi Gazi Paşa ve Gazi Paşa Camisi.
Ve Gazi Paşa Camimiz. Gazi Paşa Camisi de yine Bafra'nın çok kıymetli camilerinden biri. Tarihi de oldukça eski. Biraz önce imamından bahsettim, Selahattin Hoca ve müezzininden bahsetmiştim, Hüseyin Hoca'nın o güzel ezanlarını dinlediğimiz Gazi Paşa Camisi. Gazi Paşa Camisi de yine devrinde, zamanında çok cemaati olan, cemaati dışarılara taşan bir camiydi. Bu sefer geldiğimde bunun böyle olmadığını gördüm. Zaten mahallede görülüyor. Benim bahsetmiş olduğum o ihtişamlı Gazi Paşa ile bugünkü Gazi Paşa arasında çok bariz farklar var.
O hareketler, o günler. Evet, evet. Şu çınar ağacı tabii burada bu aynı haşmetiyle böyle gayet güzel duruyor.
Yani evet.
O da iyi bir anı en azından.
Evet, bir gün şimdi bu camiyle alakalı bir anımı anlatayım ben.
Tarih. Evet.
Buradan gittikten kaç yıl sonra bilmiyorum. Buradan gittikten sonra Bafra'ya geldiğimde bir gün yine hep Gazi Paşa'ya geliyorum ya. Cuma'yı burada kılmak istedim.
Tabii.
Cuma çıkışında tam şurada bulunduğumuz yerde bir hareketlilik. Ne oluyor falan. Çıktım.
Hayırdır falan.
Çıktım geldim. Kur istersen yan yana konuşalım. Kur yan yana konuşalım.
Yok, sorun yok, hiç fark etmez. Olsun.
Daha iyi olur da. Ondan sonra
Sorun yok, sorun yok. Hı hı.
neyse oradan keser şey yaparsın. Nedir bu kalabalık falan? Yaklaştım baktım.
Yabancı dille konuşan insanlar.
Evet.
İyice baktım, anlayamadık, yabancı dil ne konuştuğunu anlayamıyoruz ama sorduk filan.
Hangi dil acaba? İngilizce mi, Almanca mı? Nedir?
Öğrendik.
Evet.
Yunanistan'dan gelmişler.
Hmm.
Yunan vatandaşlar Yunanistan'dan gelmişler. Diyorlar ki bizim şurada ileride dedelerimizin evleri varmış. Biz buraları görmeye geldik. İşte bir rehber edinmişler filan.
Evet. Tabii.
Gazipaşa'nın tarihini biliyorsunuz zaten. Burası eski bir Rum mahallesi.
Tabii ki.
Buradaki Rumlar Yunanistan'a, Yunanistan'daki Türkler, Müslümanlar bu mahalleye getirildi.
Evet.
İşte o kadar zaman sonra buraya dedelerinin evlerini görmeye gelmişler. Buna niye değindim aslında? Gazipaşa'nın bugünkü gelmiş olduğu noktaya biraz da vurgu yapmak istedim. O insanlar dedelerinin yerlerini görmeye geldiler. Halen daha belki bir
Gelmek isteyenler var.
sahiplik hissediyorlar.
Muhakkak.
Ama maalesef ki biz Gazipaşa'mızı çok da koruyamamışız. Çok üzgünüm bu manada. Şu caminin önüne oturup içim burkularak şu anki halini izliyorum. Üzüntü verici.
Üzgünüz maalesef.
Evet.
Son zamanlarda hakikaten Gazipaşa'da zayıflık var.
Evet. Burası da buraya ihtiyarlar kahvesi derler. Daha çok namaza gelen insanların bekledikleri veya namazdan sonra oturdukları bir mekanı.
Burası hiç değişmedi zaten.
Bu hiç değişmemiş, o kalmış.
Kahvehane aynı devam ediyor, değil mi?
O arada oldukça hareketliydi. Berberler vardı sıra sıra, terziler vardı. Burayı döndüğümüz zaman tabii şeye çıkar.
Köşede, hemen köşede orada, orası da berber galiba hala.
Evet, müze sokağa çıkar tabii.
Tabii ki. Sezgin abi vardı mesela orada.
Ha, çok çok var, çok.
Tam köşede.
İşte burası zaten yine bir merkezi bir noktasıydı. İşte şu araya bir tak kurulurdu. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın kutlandığı alanlar işte. Yine sağda bir yine meşhur bir kahve, Topçu'nun kahvesi mi?
Öyle istersek öyle gidelim sokağa doğru.
Bence burada bitirelim. Buradan ötesinde fazla benim şeyim yok.
Bitirelim. Tamam.
Yani benim anılarım dediğim gibi o bakkalımızda, tabii bakkalımızda burası, buradan ötesi.
Merkez genel ağırlıklı yer burası.
Yani böyle bir Gazipaşa anılarımız bizim olmuştu kıymetli Gazipaşalılar ve değerli Harun abicim.
Evet, biz de işte ne yaptık? Burada dünkü yaşamı, buradaki hareketliliği dilimiz döndüğü kadar, hatırlayabildiğimiz kadar, hatırlayabildiğiniz kadar izah etmeye çalıştınız. Umarım böyle şeyler daha da fazlaca yapılır. Efendim, geleceğe de bu şekilde aktarılır inşallah.
İnşallah temennim Tekrardan başka yeni bir çalışma başlatılarak Gazipaşa'nın eski şaşalı günlerine kavuşturulması, hatta daha arka sokaklardaki eski binaların kurtarılması, iyileştirilmesi, evet, yani şu civarda esasında bir Safranbolu yatıyor.
Tarihi yapıların korunması, efendim güzelleştirilmesi. Evet.
Bunun belki farkında insanlar ama ne yazık ki hayat verilemiyor.
Henüz böyle bir çalışma yok.
Yok.
Buraya bir hayat verilmesi gerekiyor.
Yok. Evet. Gazipaşa kıymetli bir mahalle.
Kesinlikle.
Evet.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Hayri Bey.
Ben çok teşekkür ederim.
Daha sonra inşallah yine sonraki programlarda birlikte farklı yerlerde oluruz. Bilebildiğimiz kadar bulunduğumuz yerleri anlatmaya çalışırız.
Evet. İnşallah. Gazipaşa'yı ve Bafra'yı konuşmaktan her zaman mutluluk duyarım. Bu manada bu fırsatı, bu olanağı sağladığınız için abicim ben size çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben de teşekkür ediyorum.
Minnettarım. Evet.
Efendim, görüşmek üzere. Hoşça kalın.